Gaz pedal. Kız dedi bu şarkıyı çok seviyorum. Aşkım vallahi sana helal. Işıkta durdum, piçler yanaştı. Dedi ki kalkalım, bende Honda var. Benim kız bir anda bana yanaştı. Dedim ki yarra yedim, bende turbo var. Geçtim hepsini, döndüm köşeden.
Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum, kalmadı yürüyecek halim. Seni unuttuğum gün benim öldüğüm gün olsun. Aramızda dağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek.
Bir rüya gördüm dün gece, sürseydi keşke ömrümce. Öyle güzeldi ki her şey, her yer.
Karantı ve kuruntuyla geçti gençliğim. Geldi bir tane kız, bir gecede bitti gençliğim. Eski defterleri istesem de kurcalamadım. İstesem de başkasına hiç yazamadım gülüm.
Eriye tuz gibi, yarama buz gibi bir sen lazım. Yüzün cumartesi her gün bahar gibi umut lazım. Ya o seher yeli uçursa kalbini kapmam lazım. Gelip ruhumun en orta yerine konman lazım.
Kestim bilet kasada 10 kilit. Ati T-Rex kafada no limit. Blackout Pitbull no Chihuahua. Kriminalo I'm sorry mama. Şute şute Osi baba. Her gün arkamda 10 pirana. Büyük konuştun ama yedin veto. Ati Superstar edin.
Ama çok sert oynuyorsunuz ya.
Ama bak sen üzülürsen.
Gördün mü? Durdu.
Şunu bir ye. Ah, anne!
Arkadaşlar bu arada Ümit abi yorumları okudun mu?
Okudum abim.
Herkes demiş ki bomba plasesi
Şunu ye. Anne! Anne!
Se você não tá sabendo, então fica sabendo hoje, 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 as mina aqui do céu.
Nokia telefon çalıyor bratte, like Mbappe, koştur cadde.
Hala bizden besleniyor mahalle. Yoksa ne işin var burada bu saatte?
Kızım bana geleceksen tamam de. Yanımdakini de getir otur benle.
Aslında işim olmaz senle. Birazcık, biraz parti.